yakalanacağız. Mia ya, sen ya çabuk ol. Allah'ım yakalanacağız ya. Ya hadi sen Allah'ım uyudu ya. <Gülüyor> <Gülüyor> ya. kedi Dur bu işime yarar. Aa burada bir tane daha dev şeker var. Bu da işime yarar. Aa burada da dev artık şeker var. Bu da işime yarar. Aa çikolata buldum. Bunu da yerim. Burada da slime var. Bunların hepsi işime yarayacak. Şimdi geri doldurayım. Beklemeye kurtaracağım seni. Hazır. Şimdi kedi kurtaralım. Aa dikkat olsun Başlayalım. Hadi uzaklaş, uzaklaş. Bekle kediyi kurtaracağım seni. Yeriz şey, yok Aa geldi Aa slime aldı Aa dev oldu. aldı Aa dev şekeri de aldı Tam zamanı arkası dönüp kediye koşayım Almaya gördüm seni Sarı saksıya takmam lazım. Heh, tasmayı buldum. Hadi gel takın. i get Çocuklar bakın size cips aldım. Neredesiniz? Baba, baba. Ah, ne oldu? Baba. ne oldu Dışarıda ya? Var. Dışarıda karton ket evet. mi var? Melisa nerede? Bilmiyorum. Ben de size cips almıştım. Baba, bir saniye dur bakacağım. Nerede karton ket? Aa orada. Nisa orada gördüm. Aa Nisa, orada orada Nisa bu tarafa doğru geliyor. Nisa zıpladı bu tarafa doğru. Aklıma bir şey geldi. Nisa ne istiyor e? dedin? Niye gelmişti bu? Baba, baba. Balonları seni evet. balonları mı istiyor? Evet. Tamam vermeyeceğiz vermeyeceğiz dur bir saniye. Ah oh, konfeti Nisa konfeti buldum. Baba, konfeti. konfeti. Evet evet aynen aynen. E, bir şey diyeceğim Nisa şimdi biz bunu buradan sıkacağız ya. Konfeti patlatacağız ya aşağı karton ketin üstüne. E, oradan geçenler ama bir şey olmaz doğru söylüyorsun karton keti gönderelim yeter ki. Şimdi bunu patlatalım. Ah oh, burada ne var? Nisa burada bir şey. Ah oh, kurabiye. Ah oh, Nisa. Kurabiye. Ah oh, ne olmuş? Oh, Nisa bakar mısın kırılmış. Kırılmış. Bunu atalım diyecektim de kırılmış. Atsa kalır mı acaba bilmiyorum ki. Deneyelim. deneyelim doğru söylüyorsun. Belki alırsa gider. Nisa gel benim yanıma. Balonları da getir. Balonları bırakma orada. Gel hemen atalım şunu karton Alırsa bunu gider. O kırılmış. Aa kolu kırılmış. Nisa bunun. Çabuk Nisa hadi seni bekliyorum. Konfetimiz var. Cipsimiz var. Klavye var. Ah at at. Balonları da at. Nisa az uçuyor bu. A, az uçtu. Az uçtu Nisa. Şu camı açayım. Nisa şu camı açayım bir saniye kızım. Şu karton hemen gönderelim buradan. Neredesin Nisa geldin mi? Benim, Neredesin? Benim. Ha, tamam şimdi nerede kurabiyemiz? Ha, kurabiye adam burada. Nisa üzülme ben sana yenisini alacağım tamam mı? Tamam. Şimdi sen şuraya geç. Aa, Nisa karton kit. Nisa. E, Nisa oradaydı karton kit Baba, kaybolmuş. Orada mı? <laughs> Nisa orada. Orada orada. Nisa bu tarafa doğru geliyor. Şimdi oraya atacağız tamam mı? Nisa ben atabilir miyim oraya? Şöyle. Nisa tam oraya atacağım. Tam önüne düşürebileceğim mi? Tamam tamam ben sana yenisini alacağım tamam mı? Nisa ben bunu atıyorum sen oradan karton alacak mı bak tamam mı? Atıyorum. Bir, iki, üç. Baba oh, atamadın. Ya, buraya düştü. Nisa dur. Aldım. Aldım aldım Nisa. Evet, atıyorum. Kaldım. Nisa tam nerede? Oraya atayım. Baba şurada. Tamam tam oraya atıyorum. Çekil Nisa. Bir, iki, üç. Hadi. Al. Baba attım. Oldu. Bak bakayım alacak mı? Bak bakayım alacak mı Nisa? Aldı ya, mı? almadı. almadı mı? Allah'ım ya Rabbim. Aa kurabiyenin üstünden evet. mi? Eyvah o zaman hiç almaz. Nisa konfetimiz var. Nisa ne yapalım biliyor musun? Seni şu pembe balonu veya mor balonun birini atalım. Hayır. E ne yapalım? Şu Hayır. pembe pembe balonu vereyim. Hayır. Ya moru verelim. Hayır. Moru verelim sadece moru. Ama baba. Ama sadece bak sadece moru vereceğiz tamam mı? Alacak gidecek bu sefer. Hadi kararını verdin değil mi? Son kararın. Hadi bakalım balonu istiyor. Biz de balonu vereceğiz Nisa. Mor balon gidiyor. İstersen pembe atayım. İster. Yok ya istemez. Bence alıp gidecek Nisa. Karton ket balon istiyorsa alıp gider. Tamam ne yapacak? Burada biz de beraber mi yaşayacak? İstersen pembeyi atayım. Pembe atayım istiyorsan bak son kararını ver. Hangisi? Pembe mi? O mu? Tamam. Heh, atıyoruz. Hadi sen şimdi yine oradan bakacaksın. Aldığında bana söyle ben de bakacağım tamam mı? Dikkati dağılsın maksat. Bir, iki, üç. Attım. Nisa attım. Baba, attım. İnşallah önüne düşer. Nisa Baba. önüne düşer. Nereye gidiyor? Şey, oraya gidiyor? Ya balon nereye gidiyorsun? Allah'ım ya Rabbim balona bak yanlış yere gidiyor. Ya bu balon nereye gitti? Baba. Vallahi ta ustalar oraya gitti. Ya karton ket bu tarafta balon bu tarafa gideceksin. Baba balonu görmedi bile. Hadi bakayım. Ya balon nereye gitmiş? Karton ket nerede? Nisa. Nisa öbür balon da atalım. Allah'ım ya Rabbim. Ya gitti arabanın oraya düştü. Ya bu karton ket görmez ki bunu burada. Allah nerede ya düştü? düştü? Aa, vallahi Nisa düştü yeri giriyor musun? Evet. Ya bunu karton ket orada görmez ki. Balon yanlış yere gittin. Nereye gitti ya? Biz o taraf atmıştık. De. Evet. E, ee, Nisa ne yapacağız? Ya, karton ket onu görmedi. Da. Öbürünü de atalım. Onu da ya, atalım. Hayır, ya gitse buraya gelirse onunla uğraşmak zorunda ya, kalacağız. Görmez, görür görür onu bak düzgün atacağım. Bu sefer onu düzgün atacağım. Tam önüne atacağım Nisa tamam mı? Ver bana sen bana güven. Bak şimdi tam önüne atacağım. Tam Ay, önüne atacağım. Tamam, ben sana yenilerini alacağım, tamam mı? Yeter ki şu karton kedi gönderelim Nisa, tamam mı? Nerede şimdi tam olarak? Bana orayı söyle. Baba, bak, tamam, atacağım oraya. Çöpün Hadi. Köpük yanın. yanında mı? De tamam, en son ben görmüştüm zaten orada. Pembe oğlunu görmedi değil mi? Daha görmedi ya. Baba, düzgün tamam düzgün abi. atacağım. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Git, git. Ha, gitti. Baba. Nisa, Nisa bu sefer doğru yere gitti. Nisa bu sefer doğru yere gitti. Evet. Aa karton ketin üstüne. Valla tam da oradaydı Nisa. Dur bakayım. Evet. Aa, Nisa. Baba. Nisa tam karton ketin üstüne gidiyor. Evet. Aha, gördü gördü. Nisa evet. gördü. Evet. Vallahi ne gördü. Bakıyor, bakıyor karton ket ona bakıyor. Vallahi zıpladı. Al işte bak orada bir tane de mor var. Bir tane de pembe var. Al işte orada bir tane de pembe var. Mor attık. Daha ne istiyorsun? Al gitsene. Evet. Nisa. Ah. o da orada kalacak. Eyvah Nisa o da aşağı çatıda kalacak. Ne yapayım ben attım. Ne yapayım atamadım. Aldım. karton çatının üstüne çıkmış. Karton çatının üstüne evet. mi çıkmış? Balonlar mı üstüne evet. mi çıkmış? Aa Nisa! Nisa çatının üstüne çıkmış. Balonları almaya çalışıyor Nisa. Nisa alacak herhalde. Kafaya koydu. Nisa vallahi kafaya koymuş o balonları alacak bu. İyi yer attık Nisa, iyi yer attık. Hadi çık al şu balonu. Hadi çek. Çek şu pembeyi. O Nisa pembeye gitti. Pembeye çekmeye çalışıyor. O zıpladı. Baba. Eyvah Nisa inin kapıyı... Gel gel camı kapat. Nisa camı kapat. Bu tarafa doğru geliyor. Nisa nereye saklanacağız? Buraya doğru geliyor. Biz de burada gördü. Nereye saklanacağız tamam. Nis... biz? Ne oldu? Altına. Masanın altına gir gir çabuk. Allah'ım ya Rabbim. Balonlar olmadı. De balonlar balonlar da gitti. Nisa balonlar da gitti. Gir altına ben sabilecek miyim buraya? Eyvah buraya geliyor Nisa. Verecek bir şey var mı? o oh, cipsler ya. var. Nisa gerisi cipslerimiz verelim. Evet. Ne yaptı Dur, acaba Ne yaptı acaba Nisa? Gel. Ne yaptı acaba? Nereye Kı bakacağız karton kete Evet. Bakayım. Demek ki moru istemiyor. Aa, Nisa. Aa, Nisa pembe yok. Pembeyi almış. Evet. Demek ki moru istemiyormuş Nisa bu. Oo. Vallahi bilseydik var ya sadece pembeyi atardık. Evet. Çatının üstüne çıktı ya. Moru almadı, pembeyi aldı Nisa bu. Ee nereye gitti? Kaybolmuş. Neyse boş ver, gitti ya. Biz ona bakalım Nisa. Kapat kapat penceremizi kapatalım. Oh be kurtulduk. Nisa karton ketten kurtulduk. <laughs> Neyse masanın altına da girme artık ya. Allah'ım ya, yarabbim masanın altına giriyorsun. Kurtulduk ya kurtulduk. Ben kurtulduk ben şundan. Ben Evet cips aldım size yiyebilirsiniz tamam mı? Şu camın pencereyi de kapatsak mı ya? Neyse ben şu perdeyi birazdan kapatayım tamam mı? Sen o cipsini yiyorsun sonra da e, akıllı akıllı oynuyorsun. Tamam bir tane de bana ver canım çekti. Karton ketten kurtuldu kurtlayalım değil mi cipsimizi yiyelim? Tamam sen akıllı akıllı cipsini yiyorsun. Tabletin nerede şarjı var mı? Tamam tabletinle oyun oynuyorsun. E, benim kumandana geziyor Nisa arabanın kumandası orada. Akıllı akıllı oynuyorsun tabletinle. Camı pencereyi de açma tamam mı? Tabletinle oynuyorsun, cipsini yiyorsun, camı pencereyi açmıyorsun, akıllı akıllı ben aşağı iniyorum. Karton kit gitmiş mi gitmemiş mi kontrol edip geleceğim. Görüşürüz.